Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Şirinbahçe'de gerçekleşen iftara Gıda ve Tarım İl Müdürü Bayram Ali Alanlı, Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat, VAGİAD Başkanı Rahmi Kula, dernek üyeleriyle çok sayıda misafir katıldı. Yemeğin ardından İsmail Küçük Hoca bir dua yaptı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulû veşrebû ve lâ tusrifu innehu lâ yuhibbul musrifîn. Sadakallâhul azîm.
Verilen iftarla ilgili olarak Gıda ve Tarım İl Müdürü Bayram Ali Alanlı, Merkez Birlik Başkanı Cemalettin Özden, Balıkesir Birlik Başkanı Mustafa Kemal Çakırca iftarla ilgili olarak KRT Haber'e şunları söyledi.
İftar gayet güzel tertip edilmişti. Ben vesile olanlara ve tertip edenlere teşekkür ediyorum. Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği ilimizde ağırlığı olan bir birlik ve güzel hizmetleri olan birlik. Böyle bir vesileyle iftar dolayısıyla paydaşların, tarımla ilgili paydaşların, diğer birlik ve oda temsilcileri de buradaydı. İl ve ilçe müdürlüğümüzün temsilcileri buradaydı. Bir yere getirmesi, böyle birlikteliğin sağlanması çok güzel bir ortam oluştu. Hem yemek güzeldi hem ortam çok güzeldi. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle önümüzdeki Kadir Gecesi'nin bütün vatandaşlarımıza, çiftçilerimize hayırlı bereketler getirmesini, onların o gecede yaptıkları duaların kabul olmasını temenni ediyorum ve iyi bayramlar diliyorum önümüzdeki Ramazan bayramında da.
Vallahi Balıkesir'in dostlarıyla, bürokratlarıyla hep beraber olduk. Nice yıllara diyorum ben böyle güzel gecelerin. Herkesin Ramazan'ı son günleri. Bu Ramazan'ın güzel geçmesiyle bayramların da güzel geçmesini diliyorum.
Eşler, dostlar Ramazan vesilesiyle bir araya geldik. İnşallah bütün bürokrasi ve hayvancılık şeyle tüm hayvancılara Ramazan ayının hayırlı olmasını diliyorum.
Cidden güzel bir iftardı. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Böyle işte iftar vesilesiyle arkadaşlarla da bir araya geldik. İlçelerden de gelen arkadaşlarımızı Ramazan boyunca görmemiştik. Onları görme imkanı oldu. Bizi buluşturdu, bir araya getirdi. Ben başta müdürümüz olmak üzere yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum.